İşte hoş bugün ben babamla evimin videosunu çekiyoruz.
Evinin videosunu değil, evinin bir odasının videosunu çekiyoruz. Dur, o mikrofonla oynama, oradan çok ses gider. Şimdi Esra'nın evinin videosunu çekeceğiz. Bugün buraya yatak odası mı yapıyoruz Esra?
Evet.
İyi hadi. Evet, Esra'ya bıraktım şu anda. Hadi bakalım. Şimdi ilk olarak ne yapıyorsun?
Bana
Bak şu yataklar çok güzel Esra.
Çevişim tasarayım mı?
Ne tarafa koyacaksın onu? Öyle mi koyacaksın?
Düşer mi oldu ya acaba?
Böyle oldu mu güzel? Bak bence bak şöyle bir şey yapalım. Bak ver bana. Bak bu yatağını şöyle ortaya doğru alıp ya da burası kapı ya, kapıdan girip bak şuraya bak. Heh. Bak girdiğimiz zaman hatta şunu şöyle tam şuraya. Heh. Bak böyle daha güzel oldu. Şimdi buralara da bir şeyler koyabiliriz. Ama bana sorarsan şu yatağı yapman çok daha güzel. Sen şimdi en çok hangi... Dur dur, mikrofona sokma ağzını. Buna dokunmuyorsun, tamam mı? Buna çok ses gidiyor çünkü videoya. Bak bir dakika bak. Bunu mu seviyorsun? Bak mesela şimdi bak sana çok ilginç bir yatak göstereceğim. Bunu böyle koyuyorsun. Bunu da böyle koyuyorsun. Bak.
Dur bitti bir ver bakayım.
Çok iyi bir yatak oldu Esra.
Dede papatya basınıyor mu?
Yok, kapanıp açılmıyor. O öyle duruyor hep.
Ben bu yataktan istiyorum. Ben bunun
Arkana gel, arkana. Gözün görmüyor mu onları? Böyle bakıyor. Sana gözlük falan mı alacağız şimdi biz artık yani? Siyah mı yapacaksın?
beyaz doğru bir. Beyaz ben
Bak beyaz orada var. Bir tane onu alıyorsun. Bir de öbür parçasını alıyorsun.
beyaz güzel olmadı bu arada. Bakayım. Beyaz tane güzel oldu. Ama ben yatağıma buraya koymayacağım buraya.
<laughs> Oraya mı koyacaksın?
Bulamıyorum.
Dur. Biraz daha. Şimdi bu yatağın şeyleri çok yüksek. O yüzden ancak böyle, bu da ortada da saçma olur kızım. Ya da o zaman şöyle yapacağız. Buraya alacağız.
Ha. Bakayım bir ver bakayım.
Oldu mu böyle?
Bakayım. Buraya yapacağım.
Hey Allah, bir türlü anlaşamıyoruz şu anda.
Böyle.
Nereye yapacağız? Ne yapıyorsun orayı sen şimdi? Yatağı o yüzden mi koyamadın oraya?
Şimdi bak.
Allah'ım deminden beri bir yatak koymaya çalışıyoruz Esra'yla. Ya ver bana, ver bana, ben bir koyayım ya. Bak bu yatak burada olur. Bu da burada olur. Ama ben ilk oraya koydum, sen onu beğenmedin.
<laughs> Aa, güzel.
Al. Tamam, yatağım bu. Şimdi başka ne yapacaksın buraya?
Ben bir tane işim uçtu. Acaba bu düşüyor mu?
Onu direkt duvara da koyabiliyorsun, biliyorsun değil mi? Bak. Mesela bak tam oraya. Orası çok saçma oldu ama ya. İki tarafına koy. Bak bir sağına bir soluna koy.
Böyle.
Bir tane daha yukarı. Ha, tam dibine koyamıyoruz. Tavana koyabiliriz. Bak. Ya da odanın tam şöyle ortasına da şöyle bir tane. Burası odanın ortası mı bu arada? Bu odanın ortası tam olarak. Bak böyle çok güzel aydınlandı burası.
Yok. Şimdi Bilgisayar
Zaten burada direkt şey var. Dur önce ama bir masa falan yapman lazım. Hemen bilgisayarından yatağın üstüne mi koyacağım bilgisayarı sen? Onlar değil. Burada masalar var Esra. Sen şimdi bana ne istediğini söyle.
Hadi. Masa.
Masa mı istiyorsun? Büyük bir masa mı, küçük bir masa mı?
Küçük, orta boyda.
Orta boyda mı? Nereye koyacağımı söyle bana. Buraya mı?
Hı.
Nereye? Buraya mı? Ya buraya konur zaten.
Bu ne?
Tamam, şimdi bunun üzerine laptop.
Bir tane daha yap. Bak.
Ha, böyle mi? Tamam, şimdi bunun üzerine laptop mu istiyorsun? Ha, sandalyen hangi renk olsun?
Evet.
Hayır, bana söyle. Pembe mi?
Kırmızı.
Kırmızı mı pembe mi?
Kırmızı. Senin annesi.
Tamam, şöyle bir tane koydum. Şimdi önüne bilgisayar, laptop ne istiyorsun?
Annesi siyah.
Hangi renk laptop istiyorsun? Bak bak bak, daha güzel var. Apple koyalım.
Evet.
Bak annenin işte, benim de MacBook'um var ya. Bak bendeki MacBook işte.
İstemiyorum.
Pembe değil ki, beyaz bu.
Beyaz.
Evet.
Ben iyi. Yine istemedim.
Böyle çok güzel oldu. Bak böyle oturuyorsun böyle. Vıcıt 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 vıcıt.
Bak bir
Çalışıyorsun onu. Şimdi başka ne istiyorsun onu söyle hemen. Evet, başka ne istiyorsun çabuk söyle.
bak.
Hayır, bana söyle şu anda. Ne istiyorsun odana?
Bu bak.
Dolap mı?
Senin senin şey var ya.
Kasa mı?
Tasa.
O kasayı buraya koyamazsın. Çünkü laptopum var. Bunun kasası içinde. Evet evet evet, hızlı ol hızlı ol hızlı ol.
Sen
Sandık mı? Ya dolap yapmamız lazım sana.
Ama
Evet, buraya mı bak şöyle ileri geldi.
buraya koltuk düşürülüyor burası.
Böyle mi?
Ne biçimi?
Evet, bak buraya da eşyalarını böyle dizebiliyorsun.
Baş.
Ama bak böyle işte kapıdan girdiğin zaman, bunu da kır. Kapı biraz yüksek olsun. Böyle girdiğin zaman bak burada çalışma yerin var. Burada bu var. Peki bunun yanına ya da bu duvara bir şey ister misin? Ya da bu tarafa. Bu ortaya bir sana mesela renkli bir halı yapayım mı? Kasa kapısı yapacağım sana bak.
Ben de tam bunu düşünüyorum işte.
Ah.
Ben de tam bunu düşünüyorum.
Bak şimdi. Aa, bu çok büyükmüş. Baksana şuna. Ha! Bu açılıyor mu ya?
Açılıyor bak böyle açılıyor ve bak böyle açılıyor ve
Nasıl açılıyor? Dur al. Koyuyorum buraya. Ha!
bu böyle olsun. Çok güzel.
Tamam. <laughs> Esra'nın kasa kapısı. Tamam. Kapını da yaptık Esra. Tamam. Şimdi içeri girdikten sonra burada ne istiyorsun başka yatak odan olarak? Bana söyle, bana söyle. Ne istediğini bana söyle. O mikrofonu bırak, mikrofona dokunmuyoruz. Evet, düşün, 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 düşün.
Neredeyse müşüt.
Müzik eşyası. Mesela senin gitarını koyayım mı?
Yaşasın.
Oo, sarı renkli gitar.
Salsa da bir saate.
Yok, çalınmıyor bunlar. Bunlar böyle süs koyuyorsun. Evet, buraya bir halı gerekiyor. Şimdi ben sana o halıyı yapacağım bak. Sana çok...
Buna bas, buna bas.
Bir dakika, bir dakika.
Bu saate bas.
Orada değil. Şimdi yerde hangi renk şeyler istersin? Bu mavi mi, bu mavi mi? Hangisi?
Bu mavi. Başka?
Turuncu.
Turuncu. Başka?
Yok. Tamam, videoyu kapatayım.
Dur, daha bitti mi burası şimdi? Bu kadar mıydı yani? Şu duvara bir şey koymak gerekmiyor mu? Biz ne unuttuk burada?
Siyah. Siyah.
Ne silahı be? Ne yapacaksın sen silah? Silah olmaz.
Ben siyah yaptım.
Oralara şimdi living room. Bak oraya tane koyacağız. Bak mesela şöyle.
Hayır böyle değil. Ben istiyorum. Ben yapacağım.
Hı.
Bak bu kitaplıktan istiyorum.
Hangi kitaplıktan istiyorsun?
Aşağıda.
Hangisi? Beyaz mı? Siyah mı? Bu büyük ama bunu nereye koyacağız? Baksana. Orada olmaz ki. Bak burada güzel oldu.
Artık olamam bu kitapları.
Hı?
Artık o bu kitap.
Hatta bence bak şuradaki ladinle dolabımız böyle geldi. Yatağımız burada. Buyumuz burada. Buraya bir tane de tablet koyalım mı?
Tabii.
Ya da oraya ne koyalım? Tamam. Tablet koyalım. Bak şimdi şöyle.
Ne oldu? Buradan bizim tabletim işte.
Evet, bizim tabletimizden.
Bir otur bakayım bir oyun oyna bilgisayardan.
Kafayı yedim kafayı. Videoya 1000 like'ınızı bekliyoruz kardeşlerim. Esra ile böyle biraz şey bir video oldu, böyle detaylı uzun bir video gibi geldi böyle bana. Biz tabi bunu kısaltırız şimdi bu videoyu, yapım aşamalarını daha güzel ve eğlenceli bir hale getiririz size. Tabii çünkü bir tasarım yapabilmek kolay olmuyor abi, yani biraz vakit alıyor şimdi burayı düşünüyorsun. Onu mu yapsam bunu mu yapsam falan diye. Böyle güzel bir yatak odası yap. Peki beğendin mi? Evet, Esra'ya hayırlı uğurlu olsun, like'ınızı alırız. Bir tane güzel şöyle kocaman kocaman. Ah, daha büyük. Heh, kız babası olduk işte. Allah'a ısmarladık.
Evet. Kapatıyorum.